Rusya'nın birçok şehrinde savaş karşıtı sesler yükseldi. Başkent Moskova'da, ülkenin ikinci büyük kenti St. Petersburg ve önde gelen diğer şehirlerde, Devlet Başkanı Vladimir Putin'in kararıyla Ukrayna'ya gerçekleştirilen askeri operasyon protesto edildi. Meydanlarda toplananlar savaş karşıtı pankartlar açtı ve sloganlar attı. Gösterilerde Putin aleyhine slogan atıldı. Bazı gösterilerde polisle protestocular arasında arbede yaşandı ve göstericilerden gözaltına alınanlar oldu. Protestocular polisin sert müdahalesiyle karşılaşırken 1800'den fazla insan da gözaltına alındı. Gürcistan'ın başkenti Tiflis'te de halk, Rusya'nın Ukrayna'ya yönelik askeri müdahalesini protesto etmek için sokağa çıktı. Hükümet binası önünde akşam saatlerinde toplanan savaş karşıtı göstericiler, operasyonun durdurmasını talep etti. Ukrayna ve Gürcistan bayrakları taşıyan göstericiler, Ukrayna'yı destekleyen sloganlar atarak parlamentoya kadar yürüdü. Dünyanın çeşitli yerlerinde Rusya'nın Ukrayna işgali protesto edildi. İtalya'nın başkenti Roma'da toplanan yüzlerce kişi, saldırıyı yaptıkları yürüyüşle protesto etti. Yürüyüşe, İtalya'da yaşayan Ukraynalıların yanı sıra İtalyanların olduğu yaklaşık 2000 kişi katıldı. Protestocular ellerinde Ukrayna bayraklarıyla ve mumlarla belediyeden tarihi Arena Kolezyum'a kadar yürüdü. Almanya'nın başkenti Berlin'de de yüzlerce kişi sokaklardaydı. Başbakanlık binasının önünde toplanan Ukraynalılar ve savaş karşıtları, üzerinde "Putin'i ve savaşı durdurun, bu Ukrayna bizim ülkemiz, Ukraynalılara karşı savaşı durdurun ve ellerini çek" yazan dövizleri ve Ukrayna bayraklarını taşıdı. Arjantin'de yüzlerce kişi, Rusya'nın Ukrayna'ya yönelik saldırılarını protesto etmek için yürüdü. Rusya Büyükelçiliğine kadar yürüyen göstericiler, Ukrayna Milli Marşı'nı söyledi ve ellerinde Ukrayna bayrakları taşıdı. Büyükelçilik önüne kurulan demir bariyerlere savaş karşıtı pankartlar asan göstericiler, Putin için Hitler benzetmesi yaptı. İngiltere'nin başkenti Londra'da protestocular Başbakanlık ofisi etrafında bir araya gelerek, Rusya'ya yönelik daha fazla yaptırım çağrısında bulundu. Ukrayna'ya destek için İngiltere Başbakanlık ofisine Ukrayna bayrağı asıldı. Amerika Birleşik Devletleri'ndeki protestanların adresi Washington ve New York'tu. New York'ta yaşayan Ukraynalılar, Rus Başkonsolosluğu önünde toplanırken, Empire State binası Ukrayna'nın toprak bütünlüğüne saygı ve Ukrayna halkıyla dayanışma dolayısıyla ışıklandırıldı. Amerika Birleşik Devletleri'nde yaşayan Ukraynalılar, Beyaz Saray'ın karşısındaki Lafayette Meydanı'nda, "Rusya'yı durdurun ve Rusya'yı SWIFT'ten engelleyin" yazılı dövizler taşıdı.
Tel Aviv'de de Ukrayna asıllı İsraillilerin oluşturduğu yaklaşık 200 kişi, Rusya'nın Tel Aviv Büyükelçiliği önünde bir araya geldi. Atina'da da yüzlerce gösterici savaş karşıtı mesajlarıyla Rusya Büyükelçiliğine yürüdü. İstanbul'da çok sayıda kişi Rusya'nın İstanbul Başkonsolosluğu önünde toplandı. Askeri müdahaleye tepki gösterdi. Polis ekiplerince başkonsolosluk binası önüne alınmayan protestocular, ellerinde Ukrayna bayrakları ve dövizler taşıyarak Rusya aleyhine slogan attı.